Gözlerinizi kapatın ve dört bin beş yüz yıl öncesine Nil'in bereketli kıyılarına dönün. Gökyüzünü delercesine yükselen Mısır piramitleri, antik dünyanın en kudretli imparatorluğunun taşa kazınmış çığlığıdır. Bu muazzam anıtlar sadece birer yapı değil, hırsın, gücün ve sonsuz yaşam arayışının destansı bir kanıtıdır. Tarih kitaplarını kapatın ve size öğretilen her şeyi unutun. Mısır'ın kavurucu güneşinin altında insan mantığının sınırlarını paramparça eden bir imkansızlık yükseliyor. Tonlarca ağırlıktaki o devasa granit bloklar, gerçekten sadece ilkel halatlar ve kölelerin teriyle mi gökyüzüne dizildi? Bu kusursuz geometriye bakıp insan işi demek, gözlerinizin önündeki mucizeye ihanet etmektir. Çöl rüzgarı binlerce yıldır aynı ürpertici sırrı fısıldıyor. Bu taşlar, adımlarıyla yeryüzünü titreten kadim devlerin oyuncaklarıydı. Ya da dumansız ateşten yaratılmış cin ordularının görünmez elleriyle inşa edildi. Piramitlerin karanlık koridorlarına girerken dikkatli olun. Burada sadece firavunların değil, insanüstü bir gücün de nefesini hissedeceksiniz. Gecenin en karanlık saatinde Nil Nehri'nin kıyısında garip gölgelerin hareket ettiğini hayal edin. Çekiç sesi yok, insan bağırışları yok. Sadece havada süzülen devasa kayaların ürkütücü sessizliği var. Efsaneler, firavunların sadece insanlara değil, maddeye hükmeden gizli güçlere de emir verdiğini anlatır. Süleyman'ın mührü veya unutulmuş kara büyülerle kontrol edilen cinler, bu akıl almaz anıtları bir gecede yükseltmiş olabilir mi? Mısır piramitleri birer mühendislik harikası değildir. Onlar, insanlıkla doğaüstü varlıklar arasında yapılan karanlık ve kadim anlaşmaların taştan kanıtlarıdır. Bu taşların harcında büyü var. Kemerlerinizi bağlayın. Çünkü bu yolculukta arkeolojinin bittiği ve tüyler ürpertici efsanelerin başladığı o sisli sınıra devlerin ayak izlerini takip etmeye gidiyoruz.
Eski Mısır medeniyeti meşhurdur. Şu an mesela diyelim işte beş tonluk bir taşı kaldıracaksınız değil mi? E, kuvvetli vinç kullanmanız gerekiyor. Eski Mısır medeniyetinde öyle terakkiler vardı ki böyle bir efendim özel bakış tarzı var böyle. Yani bir yerde nazarı kimya dersin Gazali'nin tabiriyle. Adam şöyle taşa bakıyor böyle.
on metre yukarıdaki yuvasına taşı yerleştiriyor. Bakın Firavun'un mesela piramitlerine. O kadar büyük taşlar peki. Nasıl kaldırdı, nasıl, nasıl konduruldu ya? yirmi metre, otuz metre yukarıya peki. Bak işte. Bu ne iştir peki? Bak bugün hala anlayamıyoruz biz bunu. Bazı yönlerden biz onlardan ilerideyiz. Bazı yönlerden onlar bizden ileride.
Mısır piramitlerinin inşasında cinler çalıştı mı?
Evet, çalışmışlar. Ama sakın bakın bazıları soruyor Süleyman Aleyhisselam ne? Süleyman Aleyhisselam piramitlerden çok çok sonra gelmiştir. Tamam mı? Evet, cinlerin hükmetmişliği vardır. En fazla o hükmetmiştir. Ancak e, bakın Kur'an-ı Kerim'de ne yazıyordu? Kazıklar sahibi Firavun diyor. Bak Firavun'un kazıklar sahibi diyor ve sonra bugün anlaşıldı ki piramitlerin altında kazıklar var.
Evet.
Şey gibi.
Evet doğru.
<laughs> Yani e, ama diyorlar piramitlerin inşasında sadece insanlar değil cinler de çalıştı. Evet.
Yani cinler de orada çalıştı değil mi hocam?
Aynen çalıştılar. Nasıl ki Süleyman Aleyhisselam da yüzyıllar sonra onları çalıştırdı. Evet, çalışmışlar.
Evet. Mısır piramitlerini koruyan cinler var mı?
Koruyan derken he.
Mısır piramitlerini koruyan, orada korucu cinler
Hı hı. Şöyle e, eski ya vardı. Bir, birçoğu pek çoğu öldü diyorlar. Pek çoğunu da kırdılar, yani tılsımlarını açtılar diyorlar. Ama hala e, cinlerin koruduğu şey, bölümler varmış. O piramitlerde de varmış ama Sphinx'teki koruma aynen birebir devam ediyormuş.
var değil mi? Napolyon girmiş ya, benim orada gördüklerimi görseniz, şey, Sphinx'e girmedi hocam.
Napolyon giremedi.
Şey, piramidin içine girmiş ya.
Ha, piramide girmiştir.
Piramite diyorum.
Sphinx'e bakın mübarekler şunu söylüyorlar. Napolyon Sphinx'in içine girmeyi çok istedi.
Piramite girdi ama Sphinx'e giremedi.
Kıramadı, kıramadılar diyorlar hiçbirini. Öfkesinden topa tutturdu. Topla yıkarım girerim dedi. Bu sefer diyorlar ki Sphinx'i koruyan, o Sphinx anıtını koruyan mahluklar diyorlar galeyana geldi.
Evet.
Napolyon ordusunu perişan ettiler diyorlar.
Hmm.
Arkasına bakmadan kaçtılar diyorlar.
Napolyon diyor, benim gördüklerimi görseniz piramitlerde
Ve şey varmış arkadaşlar. Sphinx anıtının altındaki odada ne gizliydi?
dümen.
Evet. Yani dünyanın dümeni ne işe yarar arkadaşlar?
Anlık bin dört yüz altmış dokuz kişi.
Ha, dünyanın, evet.
Feleklerin dümeni.
Felek değiştirmeye yarar arkadaşlar. İnşallah Sphinx kimin için açılacak?
Mehdi Aleyhisselam.
Evet. Ve o Allah'ın verdiği ilham ile o dümeni kullanmayı e, becerecek inşallah.
İnşallah.
Piramitlerin altındaki sır, metafizik istihbarat ve kazıklar sahibi Firavun. Mısır piramitleri, yer altında keşfedildiği iddia edilen yeni bir yerleşim yeri veya yapıyı ve bunun metafizik istihbarat bağlamındaki anlamını ele almaktadır. Bu yapıların sadece mezar olmadığı, firavunların kadim büyü veya ilim güçlerinin bugün küresel güçler tarafından tekrar kullanılmak istendiği öne sürülmektedir.
Mısır piramitleri olarak bildiğimiz yapılar, aslında yerin altında bulunan devasa bir yerleşim kompleksinin sadece çatısını oluşturuyor. İsmail Ernur Yılmaz, modern sonar ve radar taramalarının piramitlerin altında çok daha büyük ve karmaşık bir yapının varlığını işaret ettiğini öne sürüyor. Bu teoriye göre piramitler, alttaki bu gizemli merkezi koruyan veya onun enerjisini yöneten birer uç noktadan ibaret. En dikkat çekici bölümlerinden biri, Kur'an-ı Kerim'deki Fecr suresinde geçen "Kazıklar sahibi Firavun" ifadesine getirilen yeni yorumdu. Geleneksel tefsirlerde bu ifade, Firavun'un işkence yöntemleri veya ordusunun çadır direkleri olarak açıklanırken, metafizik istihbarat yorumuna göre bu kazıklar, piramitlerin altındaki yapıyı ayakta tutan devasa sütunları temsil ediyor. İddiaya göre piramitlerin altındaki bu kompleks tam sekiz ana sütun, kazık üzerine inşa edilmiştir. Yılmaz, bu mimari detayın yüzyıllar önce kutsal kitapta işaret edildiğini ve bunun bir mucize olduğunu savunuyor. Antik Mısır'ın güneş ilmi, Şems üzerindeki hakimiyeti, videodaki bir diğer önemli başlık. Mısırlıların güneşin metafizik enerjisini ve Allah'ın güneşte tecelli eden sekiz esmasını, ismini kullanarak bu yapıları inşa ettikleri belirtiliyor. Bu kadim bilginin günümüzde kaybolmadığı, aksine şekil değiştirerek devam ettiği iddia ediliyor. Analize göre küresel güçler, bugün dünyayı yönettiği söylenen Rockefeller gibi aileler, köklerini veya güçlerinin kaynağını bu kadim Firavun soyuna ve ilmine dayandırıyor. İki kutup, şeytani küresel düzen olarak tanımlanan yapının iki ana koldan beslendiği öne sürülüyor. Biri gücünü Mısır, güneş ilimlerinden, diğeri ise Sümer, ay ilimlerinden alıyor. Saygı gösterisi. Firavun, ikinci Ramses'in mumyasının bin dokuz yüz yetmiş dörtte Paris'e getirildiğinde devlet başkanı protokolüyle karşılanması, Batı dünyasının bu kadim güce duyduğu saygı ve itaatin bir simgesi olarak yorumlanıyor. Piramitlerin koruyucusu olarak bilinen Sphinx heykeli, bu teoride kilit bir rol oynuyor. İddiaya göre Sphinx'in altında dünyanın gidişatını, feleğini değiştirebilecek metafizik bir kontrol merkezi veya tılsımlı oda bulunuyor. Tarihsel bir anekdot olarak, Napolyon Bonaparte'ın Mısır seferi sırasında bu odaya girmeye çalıştığı ancak karşılaştığı metafizik koruma ve tılsımlar nedeniyle dehşete kapılarak geri çekildiği anlatılıyor.
Günümüz teknolojisiyle bu odaya fiziksel erişim mümkün olsa bile manevi kilitlerin açılmasının imkansız olduğu belirtiliyor. Videodaki kehanete göre bu kapı sadece ahir zamanda beklenen kurtarıcı Hazreti Mehdi tarafından açılabilecek ve dünyanın kaderi o noktada değişecek. Mısır piramitleri sadece taş bloklar değil, geçmişten bugüne uzanan bir güç mücadelesinin merkezidir. Firavunların veya günümüz küresel güçlerinin ne kadar büyük teknolojik veya metafizik imkanlara sahip olurlarsa olsunlar, ilahi irade ve samimi inanç karşısında hükmünü yitirecektir.